Herkese merhabalar. Projemizin üçüncü kısmından e, kaldığımız yerden devam edelim. Bugün yirmi üçüncü soruyu ladder diyagram e, biçiminde çözmeye çalışacağız. Bakalım nasıl yapmışız. Bir kapasite sensör ile yürüyen banttaki cam şişelerin sayma işlemi yapılmaktadır. Şişe sayısı on iki olduğu zaman paketleme işlemi başlatılmaktadır. Paketleme işlemi bir dakika sürüyor. İşlem sonunda şişe sayısı sıfırlanmaktadır. Gerekli P L C programı merdiven dilinde ladder diyagramı ile çizin istiyor. Ama sayıcıyı kullanmayın demiş. Hemen oyalanmadan ee, bir saniye hemen simülasyon üzerinde görüntüleyelim. Evet. Hemen application diyoruz. Değişkenlerimiz yine burada. Tanımladığımız değişkenler. Evet. Ne demişiz burada? Var de, var e, değişkenin var varın içinde sensörümüz var. Bool tipinde N, M yardımcı kontaktörümüz, paketleme bool e, kontaktörümüz var. T bir ton tipinde düz sayıcı, sayıcı integer değerimiz var. Hemen login run diyelim. Yine buraya baktık. Burayı bir yukarı kaydıralım. Sensör geldiğinde M devreye giriyor. Yine sensör geldiğinde N de devreye giriyor. Ama ikisi de aynı anda girdiği için tak anlık bir M'in yandı kapattı gibi oluyor. Anlık bir değer geliyor. Ve e, sayıcı sıfıra artı bir ekliyor ve sayıcıyı e, çıkışa yazıyor. Bu kısımda böyle ve alt kısımda da dördüncü network'te sayıcının anlık değerinin on iki olduğunda, eşit olduğunda paketlemeye geç diyor. Paketlemeye çıkış ver diyor. Paketleme çıkış verdiğinde T bir on saniye saymaya başlayacak. Yani buradaki paketleme süresi gibi on saniyenin sonunda sayıcıyı sıfırla çarparak sayıcıyı sıfırlamış olacak. Hemen run demiştik. Sensöre bir tane attıralım. Sayıcımıza bir ekledi. iki yaptı. üç ve barada da sayıcının anlık değerini görebiliyoruz burada. Integer değerini. Burada da T birin e, zaman grafiğini, e, zaman çizelgesini buradan görebiliyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir dedik. on iki olduğunda ne yaptı? Paketleme çıkış verdi ve T bir saymaya başladı on saniye. Ekran üzerinden de görüntüledik. dokuz, on dedi ve sayıcımızı sıfırladı. Çarparak sıfırla çarparak sıfırladı. Hemen oyalanmadan diğer sorumuza geçelim. Ama önce bir değişkenlerimize bakalım. Sensör dijital input e, girişinde, M N yardımcı kontaktörümüz çıkışta.
Kapatalım. İkinci soru olarak da yirmi dördü çözelim. Bu bir otopark uygulaması. Otoparkın bir girişinde bariyer olur, bir çıkışında bariyer olur. Buralara bir sensör koyduğumuzda ne yapar? Otoparktaki boş e, araç, e, otoparktaki boş park yeri e, sayısını ölçer veya içeride ne kadar araç olduğunu hesaplayabiliriz. Bunu yaptığımız bir uygulama. Bir otoparkın giriş ve çıkışında bulunan sensörler yardımıyla otopark içerisindeki araçların sayım işlemi yapılacaktır. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecektir. Sistem çıkışı ile birlikte, yani buraya kadar sistem, yani mühürleme devresi. Sistem çıkışı ile birlikte sayma işlemi başlayacak ve stop butonu ile işlem sonlandırılacaktır. Otoparkın kapasitesi on araçtır. on araçlık bir e, otoparkımız var. ona ona kadar sayacak bir sayıcı kullanacağız. Otoparkın içerisindeki boş park yeri sayısı sıfırdan büyük olduğu zaman otopark içerisinde bulunan tabela boş yazması istenmektedir. Yani sıfırdan büyük. Sıfırdan büyüktür komutunu kullanacağız. Gerekli P L C e, programını merdiven dilinde çiziniz demiş. Hemen yirmi dördüncü sorumuzdu. Açalım bakalım. <clears throat> Evet. Yine application diyoruz. Değişkenlerimiz yine varın içinde start, stop, bool tipinde sistem, çıkış sensörü, giriş sensörü. Şimdi buradaki çıkış sensörü. Araba çıktığında ne olacak? Otoparkta bir araçlık yer artacak. Yani bunu C U girişine yazmamız gerekiyor. Giriş sensörü de araç girince ne olacak? Bir, bir tane park yerimiz azalacak. Yani geri sayıcı. Bir tane C D'nin girişine giriş sensörümüzü yazmamız lazım. Stop da direkt reset olması için. Ee, buradaki koşulumuz da start geldiyse, sistem geldiyse ve sayıcı Q D geldiyse ona eşitleyecek direkt. Yapalım. Login, run. Simülasyon modumuz da aktif. Start'a bastığımda direkt e, hemen basalım. Sistem geldi ve e, sayıcımızı ona eşitledi anlık değerini. Şimdi bir tane araç girsin. on araçlık bir boş otoparkımız var şu an. Sabah açtık. Bir tane aracımız girdi. Hop, dokuza düştü park yeri sayımız. Bir tane daha girdi. sekize düştü. Bir tane daha girdi. yediye düştü.
Bir tane aracımız çıkmak istedi. Çıktı, park yerimiz arttı. Girdi, girdi, girdi. Akşam saatlerine doğru otoparkımız doldu. Bir tane çıktı. Bir tane daha girdi. Son aracımız da girdiğinde otoparkımız dolmuş oldu. Bu şekilde alttaki e, ne dediğine bakalım. Bakalım. Tekrar bir tane daha çıktığın, çıktığında otoparkımız boş oldu. Sistem geldiğinde sayıcımız e, sıfıra eşitse otopark dolu desin. Yani buradaki değerimiz sıfıra eşit ise otoparkımız dolu desin diyoruz burada. Sistem geldiğinde ve e, sayıcının anlık değeri sıfırdan büyük ise otopark boş desin. Hangi koşulda o? Sıfırdan büyük olduğu zaman otopark girişinde boş yazması. Bu koşulda sağladığımıza göre bunu da geçebiliriz. Hemen yirmi beşinci sorumuza geçelim. Evet. Bu şekilde de yazmışız. G F C dili, grafik editör dilinde tek zaman rölesi kullanarak trafik ışığı uygulaması gerçekleştiriniz. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecek. Yani mühürleme sistem ile beraber trafik ışığı çalışmalıdır. Bu periyodik çalışma stop butonuna basılmasıyla sonlanacaktır. Gerekli programı grafik editör ile çiziniz. Kırmızı ışığımız yirmi dokuz saniye. Kırmızı ve sarı aynı anda bir saniye yanacak, sönecek. Yeşil ışık yirmi dokuz saniye, sarı ışık bir saniye çalışacak diyor. Hemen bunu da açalım. yirmi beşinci örneğimiz. Bunu da kapatalım. Evet, application diyoruz. Online dedik, login, run dedik. Evet, ne dedik? Mühürleme devremiz vardı. Stop butonumuz, kapalı kontak. Sistem geldiğinde, e, T bir çıkış verecek ve otuzdan küçük olduğunda sis ve sistem geldiğinde kırmızı ışık yanmaya başlayacak. otuzdan küçük olduğunda. Başka ne diyor burada? T bir E T anlık değeri yirmi dokuzdan büyük olduğunda ve otuzla otuzdan küçük olduğunda, yani yirmi dokuz ile otuz arasında bu koşulu sağlıyorsa sarı ışık yanacak.
Bir de elli dokuz ile altmış arasındaki koşulu sağlıyorsa, elli dokuzdan büyük, e, altmıştan küçük olduğunda, yani bir saniyelik e, koşulu sağlıyorsa iki yerde yanacak sarı ışığımız bir saniye olarak. Sonra otuzdan büyükse ve altmıştan küçükse yeşil ışığımız da yanıyor. Evet, hemen bir start diyelim. Kırmızı ışığımız devreye girdi. Kırmızı ışığımız kaç saniye devrede kalacak? E, otuzdan küçük olduysa, yani otuz saniye devrede kalacak. on, on bir anlık değeri buradan görüyoruz. E, bu değer bundan küçükse ve sistem geldiyse kırmızı ışık çıkış versin diyor. yirmi dokuzda sarı ışık da bir saniye yanacak, sönecek. Yani şu koşulu sağlayacak. yirmi dokuzdan büyük, hop yandı, söndü ve yeşile geçti. Yeşile geçti. Şu anda yeşilde otuzdan büyük mü? Evet büyük. altmıştan küçük mü? Evet küçük. Kaç? kırk, kırk bir, kırk iki. otuzdan büyük, altmıştan küçük. Bu arada da bu ikisi geldiyse yeşil yansın diyor. Seri olarak. elli, elli bir, elli dokuzuncu saniyede altmış arasında sarı da yanacak, yeşil de yanacak ve sönecekler. Bir saniye yanacak, söndü ve kırmızıya geçti. Döngü bu şekilde devam ediyor. Bunu da böyle anlatabiliriz. Hemen save diyelim. Değişkenlerimize bakalım isterseniz. S bir, S sıfır dijital inputlarda sarı, kırmızı, yeşil renkleme sistem kontaktörümüz. Burada tanımlayabiliriz. Şimdi yirmi beş dedik. Diğer sorumuz hemen bakmıştım ben ona da. otuz beşinci soruyu da anlatmak istiyorum. Diğer örneklerimiz de bu şekilde yine. Ne yapmış burada? Bir kola şişesi yürüyen bant üzerinde ilerlerken şişeyi bir nolu sensör algıladığında yeşil lambanın, iki nolu sensör algıladığında turuncu lambanın, üç nolu sensör algıladığında mavi lambanın yanması istenmektedir demiş. Bu da C F C dilinde olduğu için ee, başka türde anlatmak istiyorum ama ufaktan bir değineyim buna da. Sistem geldiğinde mühürleme devremiz burada. E, sistemle sensör bir geldiğinde turuncu, turuncunun kapalısı var, mavinin kapalısı var. Yani turuncu ve mavi yanmıyorsa yeşil yansın diyor. Sistem geldi, sensör iki geldi. Yeşil turu, yani yeşil kapalısı var. Yeşil yanmıyorsa ve mavi yanmıyorsa turuncu çıkış versin diyor. Bu şekilde anlatabiliriz. <clears throat> Hemen otuz beşinci sorumuzu da açalım.
Evet, burada da S F C dilinde ardışık, ardışık fonksiyon gösterimi. Bir band üzerinde ilerleyen kola şişesini algılayabilen üç sensör yardımıyla yine aynısı S bir, S iki, S üç, üç lamba yeşil, turuncu, mavi kontrol edilecektir. Deminki uygulamayı bu sefer de S F C dilinde göreceğiz. Her bir kutunun içinde de farklı bir olayını yazmamız gerekiyor burada. Gerekli programı ardışık fonksiyon gösterimi ile yazacağız. Hemen otuz beşinci örneğimizi de açalım ve son örneğimizi çözelim. Evet. <clears throat> Burayı çalıştırmayacağım. Genel olarak nasıl çalıştığını anlatacağım. Bakalım. Online dedik, login, simülasyon modumuz aktif, run dedik. Integer değerimiz giriş buradan. Neyimiz var? S iki, S üç, S bir sensörlerimiz var. S bir sensörü bir olduğunda bu yola girecek. bir olduğunda yeşil sensörü yakması için hemen kutumuzun içine koşulumuza bakıyoruz. S bir sensörü geldiğinde hop ne oldu? Yeşil sensörümüz çıkış verdi. Bakalım yeşil sensörümüz çıkış verince S birden mesela şişe bu kadarsa sensör buradan okuyor. Ee, sensör buradan okuyor. S bir çıkış verdi. S bir çıkışını bıraktı. Yani şu şişenin kalınlığı kadar sürede yeşil yanmasını istiyor. Yani bu S bir e, geldiğinde ve şişenin kalınlığı bittiğinde çıkışı bitecek ya. O yüzden buradan çıkışını bitirdi ve true dedi. E, döngüye devam etti buradan. Eski geldiğinde turuncuya bakalım. Eski kapattığı, turuncumuz çıkış verdi. <clears throat> Yine şişenin kalınlığında sensör e, şişeyi gördü. Eski bir oldu. Hop geçti geçti. Eski sıfır oldu. Yani şişenin kalınlığı kadar da turuncu lambamız çıkış verdi. Bakalım öyle miydi? Ee, iç sensör yardımıyla lamba yeşil, turuncu, mavi kontrol edecektir. Aynen. Şişenin kalınlığı kadar kontrol ediyor diyebiliriz. Bu haftalık da bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.